Lütfen bu videomuzu izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Rızkı veren hüdadır. Kula minnet eylemeyiz lütfen. Arkadaşlarım hepiniz e, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Balıkesir, e, Gönen, Gönen şehir merkezine de on beş on yedi kilometre mesafede beş yüz elli altı metrekare. Doğru mu Veli abi?
Evet doğru abi.
beş yüz elli altı metrekare köy merkezinde, köyün e, tam e, orta yerinde, köşe başı. E, metrekare beş yüz elli altı metrekare, biraz küçük olabilir ama şöyle geçelim yerimize. Veli abi gösteriyor musun orayı da?
Gösteriyorum abi.
Yani tapuda da e, kavgir, e, bahçeli ev olarak e, geçiyor. Gerçekten ev yıkılmış. Ev yıkılmış. Köyümüz e, Muhacir Köyü. Bak orayı da çek. Orası da benim köyüm, Alaşar Köyü. Alaşar Mahallesi. Buradan gözüküyor. İstanbul'u göremiyoruz buradan ama Alaşar Köyü'mü görebiliyoruz. Alaşar Köyümüz çok güzel. Temelimiz de böyle kalmış Veli abi. Ee, bu şekilde de temel olarak oluyor. Hani e, buranın herhangi bir altyapı sorunu yok. E, köyümüzde salı ve cuma günleri e, toplu taşıma Gönen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin arabası hizmet veriyor. Yerin içerisinde böyle bir adet e, güzel tatlı eriğimiz var. Bir tane de e, cevizimiz var. Evi gene bu olduğu yere yaparsanız gerçekten e, çok güzel. E, burada yapmanız gerekeni söyleyeyim. Hiç e, taahhüt, plan, proje çizdir, çizdirmenize, ortalığı yaygaraya verip ayağa kaldırmanıza gerek yok. on on beş bin lira e, bir plan paracı, plan, proje e, şeyi vermenize gerek yok. Tapuda da Kavgiri Bahçeli yazıyor. Belediyeye gidip tadilat raporu çıkartıp evinizi inşa edebilirsiniz veya hiç tadilat raporu olmadan e, genelde yapan arkadaşlarımız da o şekilde yapıyor. Çünkü tapuda Kavgiri Bahçeli ev yazıyor. Buraya hemen e, temelin üstünden e, evinizi e, kondurun. E, kapı numarası var zaten buranın. Doğru mu Veli abi?
Aynen doğru.
Hepsi var belediyede. E, su aboneliği zaten var ama iptal olmuş. Hemen abone olup suyunuzu bağlattırıyorsunuz. Abone olup elektriğinizi alabiliyorsunuz. Çok basit bir sistem. Yani gidip e, tekrardan on on beş yirmi bugün bir plan program çizdirelim deseniz buraya on beş bin lira, on bin lira para alırlar. E, imarcılar, plancılar. Onun için de gerek e, görmüyorum ben. Gerek yok. Burada tarım ve hayvancılık e, oluyor. Zaten de e, Güney Marmara'nın ve Türkiye'nin en büyük e, tarım işletmesi var burada. Aksu Tarım. E, Küçükbaş hayvan çiftliği var. E, köyün bir kilometre e, altında. E, yerimiz benim hemen arka tarafım. Değil mi Veli abi?
Aynen.
Bu arka tarafım e, Şey yapıyor. E, şunu da söyleyeyim. Biz e, Veli'cim döner misin? Biz Veli abiyle ortak çalışıyoruz. Yaklaşık beş yılımızı tamamladık. E, Veli abiye de e, Deniz Emlak diye bir YouTube kanalı açtık. E, oradan da Veli abiden de Veli abi de zaman zaman ara ara, her zaman olmasa da ara ara videolar atacak. Oradan da Veli abimizi, e, Veli'yi izleyebilirsiniz. Benim şu an kamerayı çeken. O beni çekiyor. Ben de onu çekeceğim artık. Birlikte karşılıklı birbirimizi e, çekeceğiz. E, rızkımızın peşindeyiz. Ekmeğimizin peşindeyiz. Şöyle köy merkezine doğru da gidelim. Güzel güzel. Ben seni nasıl böyle kameraya sısmadan dekolteli çekiyorsam sen de beni öyle çek Veli abi. Tamam mı?
Aynen çekerim.
Evet. Şimdi biz e, Veli ile Veli abiyle dört beş dört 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 yılımızı doldurduk. Burası köyün meydanı. Köyün camisi, köyün kahvesi hepsi bir arada zaten. Köyün, köyün toplama merkezi ve e, tuvaletleri. Buraya gel Veli abi. Dedim ya bak, Aksu tarım hayvancılık var diye. E, buraya da köylüler yazmışlar. E, satıcı, hurdacı giremez diye. Bunun da her köyde vardır. Şimdi hurdacılar geliyor. E, köylülerin malı dışarıda olduğunda biraz alıp gidiyorlar onlar. Şimdi açık tarafını konuşayım. E, onun izinde böyle giremez diye yasak e, koymuş e, muhtarlık. Şöyle gel Veli abi. Burası da böyle köylü burada hayvanlarını akşamüstleri e, suluyorlar.
Suluyor.
Su da maşallah burada e, su sorunu yok.
Abi çınar ağacı nasıl?
Çınar ağacı vallahi iki yüz senelik vardır. Onu söyleyeyim.
Var.
Şimdi şeyi de söyleyelim. Hani bizi izliyorsunuz. Lütfen bu videomuzu izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Ee, beni desteklemeyi unutmayın. Ee, rızkı veren hüdadır. Kula minnet eylemeyiz. Biz de e, Rabbimin verdiği rızıklardan yararlanmaya çalışıyoruz. E, komisyonla çalışıyoruz. Yani alım satım yapamıyoruz e, maalesef şu an için. Değil mi Veli abi? Yani o kadar bir bütçemiz yok.
Aynen.
Kendi yağımızca Veli abimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şöyle yerimize de tekrardan gidelim.
beş yüz elli altı metre miydi Veli abi?
beş yüz elli altı metre.
Ha, beş yüz elli altı metrekare, yarım dönümden büyük. Tapuda Kavgiri Bahçeli Ev diye geçiyor burası. Güzel. Muhacir Köyü. Buraya güzel bir evinizi dediğim gibi her şeyi yapabilirsiniz. Hani küçük yer olduğu için de videoyu da böyle fazla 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 e, abartılı bir şekilde e, uzatmak da istemiyorum. Yerimiz e, Veli abi kamerayla da zaten gösteriyor. Yerimiz burası. Köyün hemen merkezinde. Kahvesi, camisi, çocuk parkı, e, süt toplama meydanı, e, işte kooperatifi, e, köyün hayvanların sulandığı çeşmeyi gösterdim. Orası. Hepsi e, Ulu Çınar, e, merkezi yani. Buradan böyle giderseniz Çamlıca Köyü'ne gidersiniz. Böyle giderseniz e, Kal şey Duraköy, e, Ören, e, Manyas istikametine gidersiniz.
Durakköy.
Bu taraftan giderseniz Gönen'e gidersiniz. Karşıda Alaşar Mahalleme gidersiniz. Ömerler'e gidersiniz. İşte e, Tütüncü'ye gidersiniz. Gönen'e gidersiniz. Gönen'e dediğim gibi on yedi kilometre mesafede. Manyas'a da gene bir on yedi kilometre var mıdır? Vardır. on yedi yirmi kilometre Manyas'a. Kuşgölü manzaralı. Buradan Kuşgölü, e, Manyas Kuşgölü e, manzarası e, gözüküyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evde kalın. Sokağa çıkmayın.